Yapı sektörünün önemli isimlerinin ağırlandığı otuz yedinci Yapı Fuarı'nda bilim firması DuPont, yapı sektörü için geliştirdiği ürünleriyle yer aldı.
Dünyanın birçok ülkesinde bilimin yeni uygulamalarının öncülerinden biri olarak tarımdan otomotive, enerjiden elektroniğe, gıdadan yapıya pek çok farklı alan için sektöründe önemli çözüm ortağı olan şirketin Türkiye merkezi bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana faaliyetlerini sürdürüyor.
DuPont bin sekiz yüz iki yılında kurulmuş iki yüz on iki senelik bir bilim firmasıdır. Kuruluş hikayemize baktığımız zaman daha kimya temelli bir firma olmasına rağmen gün geçtikçe çağımızın, e, ihtiyaçlarımızın gerektirdiği ölçüde evrimleşmiş ve şu anda insan sağlığı ve güvenliği konularında pek çok ürün ve hizmetleriyle beraber, e, sektöre ve, e, topluma hizmet veren bir firmadır. E, DuPont'un Türkiye'ye giriş hikayesine baktığımız zaman bin dokuz yüz altmışlı senelerin başlarında İstanbul ve İzmir'deki temsilcileri ve teknik danışmanlarıyla beraber Türkiye'ye geldi. Şu an için baktığımız zaman DuPont Türkiye olarak merkez ofisimiz seksen kişilik ekibiyle farklı ürün ve hizmetler konusunda, e, yer almaktadır. DuPont aslına bakarsanız hayatımızın her alanında yer alan bir takım jenerik ürünlere sahiptir. Bugün, e, markamızı ve ismimizi vermiş olduğumuz naylon, likra, teflon, kevlar, Nomex gibi hemen hemen her noktada karşılaştırdığımız ama sahibini bilmediğimiz pek çok ürünün sahibi global bir bilim firması olan DuPont'tur.
İnsanların hayatlarını daha iyi, daha sağlıklı ve daha güvenli yaşaması için bilim yoluyla çözümler üreten kuruluş, her yıl yaklaşık bir nokta dört milyar dolarlık bütçesini Ar-Ge faaliyetlerine ayırıyor.
İnşaat sektöründe dört ana ürün grubu başlığı altında hizmet veriyoruz. Bu ürünlerden en hani lokomotif olanı, başlıcası DuPont Corian ismini verdiğimiz dekoratif ve hijyenik yüzeylerin kaplanması konusunda çalıştığımız bir, e, birincil ürün grubumuz. Özellikle mimarlara ilham veren, e, tasarımcıların tasarımlarını hayata geçirmesini sağlayan ve bunu sunarken de hijyeni, estetiği ön planda tutan bir ürün grubudur. Bu ürün grubunu dünyada farklı lokasyonlarda üretiyoruz ama en gururla özellikle bu röportajda da belirtmek istediğimiz Türkiye fabrikamızdır. Yerel bir partnerimizle beraber Türkiye'de Adapazarı'nda Corian'ın üretimini gerçekleştirmekteyiz. İkinci ürün grubumuz Tyvek ismini verdiğimiz çatı ve cephelerde yalıtım malzemesi olarak kullanılan izolasyon ürün grubumuz. Ee, bu fuarda da bize çok güzel bir şey nasip oldu. Hani onu da açıklamak isterim. Özellikle su yalıtımını ve yangın güvenliğini bir araya getirdiğimiz, bu şekilde özellikle yüksek katlı cephelerde bir yandan su yalıtımını, bir yandan enerji yönetimini, bir yandan da yangın güvenliğini birlikte sağlayabildiğimiz FireCurve ürünümüz ile yılın en iyi cephe sistem bileşeni elemanı ödülünü aldık. Bu bizim için haklı bir gurur ve bunu ileride yeni ürün ve aplikasyonlarla beraber pazarda müşterilerimize sunuyor olacağız.
Üçüncü ürün grubumuz Typar ismini verdiğimiz bir geotekstil ürün grubu. Özellikle gramajdan ve bir takım harcı alem karakteristik özelliklerden bağımsız mekanik özellikleri ile hemen hemen uzun süreli sürdürülebilir binaların, yapıların istendiği yerde kullanılabilen özel bir geotekstil türüdür. Dördüncü ürün grubumuz ise peyzaj ürünleri. Bu peyzaj ürünleri başta yabani ot kontrolü olmak üzere işte ağaçların köklerine karşı yapılarımızı uzun ve sürdürülebilir bir şekilde korumamızı sağlayan ürün grubudur. Ee, bu ürünlerdeki başlıca maksadımız e, yapılarda, çevresel peyzajımızda kimyasal kullanımını azaltmak, hatta minimize etmek, bu şekilde çevreye karşı duyarlılığımızı bir nebze olsun ortaya koyabilmektir.